Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Koç ve yükselen koçların Aralık ayının ilk on beş günü neler yaşayabileceğine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı Instagram'dan, Falım Astroloji Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Ücretli bakımlarımızı oradan yapıyoruz. Ayrıyeten Damlanur alt tire medyum Instagram sayfasından ve TikTok'tan da yıldızname baktırabilirsiniz arkadaşlar. Uzun bir yolun ağzında gelen bir kısmet var ama bu sanki uzun zamandan beri beklenilen bir telefon görüşmesinin arkasından gelecek. Ee, bazı şeylerin uzatmada, sürüncemede olmasından artık çok yoruldunuz. Bunlar kısa vadede çözüme kavuşacak. Ev işleri, ev taşınması, ev ile ilgili e, satım alımlarla ilgili bu dönem çok fazla e, olaylarınız gündemde olacak. Ayrıyeten arkadaşlar gökyüzü aralığın ilk haftasında gerçekleşecek tutulmadan dolayı ev e, alım satımları, e, ev taşınması ile ilgili konuları gündeme getirirken e, bir de aile içi konularınızı, aile bağlarınızdaki kişilerle ilişkilerinizi irdeleyen konular gündeme gelecek. Tabii ki herkes için farklı bir şekilde sınav olmuş olacak bu ama e, bu dönem bu ev taşınması ve aile konuları çok fazlasıyla gündeminizde olacak. Her burç için bu ayrıyeten. Üzerinizdeki bir yükten kurtulmanız, bu yükün e, sorumluluğunu artık e, sırtınızdan indirmeniz var. Kısa bir yolun ağzında üç rakamı var. üç ayın üçü olacaktır bu. Bu tarihler içerisinde görüşmeler yapacağınız iş görüşmeleri, bu zamana kadar iş konusunda sıkıntı yaşayan bir kişiyseniz ya da uzun süreli aynı işte çalışıyorum artık değişikliğe gitmem gerekiyor dediğiniz yerde dört ayrı iş görüşmesi sizi bekliyor. Bu görüşmelerden ayın üçünde yapılacak görüşme sizin için olumlu sonuçlanacak olarak belirtiliyor. Kısa bir vadenin içerisinde e, insanlarla fazlasıyla iletişim kuracağınız bir döneme giriyorsunuz. Neden bunu söylüyorum? E, iletişim gezegeni olan Merkür gökyüzünde hareket halinde ve sizin burcunuzda da çok etkili ve burada da e, zaten fincanın içerisinde de e, bu dönem insanlarla ilişkiler, yani o eski yalnızlık e, modundan çıkıp kendinizi bir kalabalıklaştırma, bir e, e, sosyalleştirme içerisinde bulur. E, bunu bilerek yapmayacaksınız ama bilmeden de böyle bir sosyalleşmenin içerisinde bulunacaksınız. Koç burcu üzerindeki e, bu yorgunluğu, bir sıkıntıyı, e, psikolojik anlamdaki e, sessizliğini bozuyor artık. Neden? E, burada tam da sizin döneminiz başlıyor. Hem aile konuları yine gündeminizde olacak burada. Uçak hızıyla gelecek bir haberle birlikte yola çıkabilirsiniz ama bu kötü bir haber olacağı anlamına gelmiyor. Yani bir hastanız vardır veya bir aniden sevineceğiniz bir olay, bir düğün, nişan gibi bir şeyden dolayı yola çıkışınız söz konusu da olabilir. Küçük küçük kısmetleriniz var ama aynı zamanda da nazarınız birlikte sizi bekliyor arkadaşlar. Bu tür küçük ev kazaları, küçük aksaklıklar sizin gündeminizde olabilir. T harfli bir kişiden alacağınız bir güç kuvvet sizin gündeminize resmi konularla gelecek olan bir belki avukatınız olabilir veya mahkemelik bir sonucunuz veya noterdeki, tapudaki bir şeylerle ilgili sonuçlanacak durumunuz gözüküyor. Bu konuda sizi sevindirici iki tane haber bekliyor. Size karşı sözlü veya e, kaba kuvvet türünde bir şiddet uygulamaya çalışan bir kişiye karşı güç kuvvet kazanımınız ve bu kişiyi hayatınızdan çıkarmanız söz konusu. E, bu illaki kaba kuvvet olacak anlamında değil, sözsel de olarak sizi taciz eden veya sizi sıkıntıya sokan bir durumdan kurtulmanız var. Hani diyeceksiniz ki böyle bir duruma maruz kalmadık ki, ama bu olmayacağınız anlamına gelmiyor. Bu dönem insanların o kadar agresif davranışlarıyla, e, sıkıntılı cümleleriyle çok uğraşma döneminiz olacak. Belki kafaya takmayabilirsiniz ama bu durumlar çok sık yaşanacağı için e, sizi e, en son patlama noktasına getirebilirler. Uzun yoldan gelen iki tane kısmet, belki yurt dışı bağlantılı bir iş teklifi veya e, sizin düşünceniz olan bir yurt dışı ile ilgili iş anlaşmasına gidebilirsiniz arkadaşlar ama e, bunu çok fazla düşünmek yerine şehir dışı şehirler arası değişikliği tercih edeceksiniz. Uzun zamandır beri e, iş değişikliği yapmak isteyen kişilerin özellikle şehir dışından iş teklifleri gündemlerinde olacak ve bu konuda da olumlu sonuçlar gelecek. Büyük bir balık kısmet var ama bu bir mirassal, daha öncesinden gerçekleşen bir mirasın paylaşılmaması konumundan şimdi daha yeni yeni paylaşma durumuna geçeceksiniz. Tabii ki tartışmaları hemen peşinden geliyor ama siz bu konuda dik duruş sergileyip arkanıza bırakacaksınız ve bu konu artık çözüme kavuşsun diye resmi yollara başvurma ihtimaliniz çok yüksek ya da bu konuyu resmi yollara başvuracağım diyerek tehditvari bir vaziyete aldırıp kısa yoldan çözüme kavuşturacaksınız. Büyük bir anahtarınız var. Buradan gelinecek bir büyük mülk sizin gündeminizi değiştirecek bir anda. Belki e, sizin için hani bu kadar tartışmaların veya bu kadar olayların içerisinde pek bir değeri kalmayabilir ama şöyle de bir durum var. Bu bir yatırım aracına dönecek.
İş değişikliğinizi söyledim. Ee, bu arada e, iki tane müjdeli haber var. Birisi maddi anlamda, birisi manevi anlamda. Hayatınıza girecek bir kişiyle bir aşk konusu var. Ee, insanlar konusunda çok uzun süreli beklentilerinizi karşılamadığı için kısa süreli ilişkiler yaşayan koç burçları veya platonik ilişkiler yaşayan koç burçları olan kişiler için özellikle bunlar yükseleni de koç olanlar özel daha ağırlıklı oluyorlar. Bu kişiler için yeni bir aşk başlangıcı gündeminde ama evlilik olan koç burçları için de bu dönem bebek müjdesi var arkadaşlar. Uzun zamandır beri bu bebekle ilgili e, tedavi gören veya e, sık, e, karar veremeyen ilişkiler için bu dönem bu bebekle ilgili kararınız netleşip bebek e, hazırlıklarına başlayacağınız anlamına geliyor. Anne veya teyze, abla da olabilir. Sizi e, o sıcaklıkta seven veya sizin ona karşı o sıcaklıkta sevgi hissettiğiniz bir kişiyle, bir anne figürüyle, e, bir rahatsızlığıyla uğraşabilirsiniz bu dönem. Bu konuda e, uzun süreli bir tedavi süreci, yani ayakta tedavi süreci var. Bu biraz sizi endişeye sevk edebilir ama e, çok e, da ağır bir durumda değil. Sadece onun yanında olup ona destek olmak için e, çabalayacağınız bir süreç var. Tavus kuşu çıkmış arkadaşlar. Bu tavus kuşu şansınızın döndüğü ki bu üç rakamı sizin için önemli olacak bu ay içerisinde. Ayın üçü, on üçü. Kalben ferahlayacağınız haberler alacaksınız anlamına geliyor. Bir de e, şöyle bir şey. Geçmişten e, bir kişi hayatınıza tekrardan giriş yapacak. Ama bu hani illa sevgili anlamında, eş anlamında birisi değil. E, hani çok eski dostluklar vardır, sırlı, e, üzerine toz konduramadığınız insanlar vardır. Öyle bir insanla tekrardan yolunuzun kesişmesi, yeniden o dostluğun sanki kaldığı yerden devam etmesi var. Evet, müjdeli bir haber. Beklediğiniz dilek kapılarınızdan birisiyle ilgili çok temiz bir haber ki aralığın ilk haftasında gerçekleşecek gözüküyor. Evet. Bu arada fincan tabağı tabak akarken kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, eleştiriler konusunda e, gelen mesajlara zaten cevap vermeye çalışıyorum. Hepinize bir şekilde dönüş yapmaya çalışıyorum. Fakat şöyle bir şey var. E, bazı mesajları göstermiyor uygulama. Yani YouTube'un kendisinde de e, her mesajı size iletmiyor. Topluluk kurallarına uymadığını düşündüğü mesajları kendisi otomatikman silebiliyor. Bunu e, o yüzden hani görmüyor mu, cevap vermiyor mu şeklinde düşünmeyin. Bazen yanlış yazılan bir kelime bile bu engellemeye takılmanıza sebep olabiliyor. Elimden geldiğince bütün mesajlara cevap vermeye çalışıyorum. Bu arada ilginiz için teşekkür ederim. Büyük bir kalp ferahlığı duyacağınız, çabalarınızın sonunu elde edeceğiniz bir durum var. Ee, bu konuyla ilgili büyük bir kısmet girişiniz de var. Bir de toplu para girişiniz olacak arkadaşlar. Sırtınızdaki bir sorumluluğu yerine getirmeyle birlikte üzerinizde bir sanki ödüllendirme, bir bunun bedelini ödeme durumu olacak. Buradan da bir toplu para girişiniz olacak. Yalnız şuradaki nazarınız hanenize değmek için bekliyor. Ama şöyle bir şey diyeyim, özellikle Ekim-Kasım aylarını hatırladığım için e, bu kadar nazar yok, en azından öncekine kadar e, nazarınız yok. Eskisinden e, bayağı işlerinizi engelleyecek derecedeydi. Şu an o kadar nazar gözükmüyor. İkili ilişkiler anlamında güzel bir dönem başlangıcı gözüküyor. Ee, burada uzun süreli birlikteliklerin evlilik kararı alma veya e, hayatında kimseye olmayan kişiler için de e, uzun süreli ilişki yaşayabileceği bir kişinin hayatına girmesi var. Evlilik konusunda da yine birlikteliklerini mutlulukla taçlandıracakları bebek haberleri bekliyor. Üç tane ayrı ayrı konuda e, elinizi açmış dua etmişsiniz. Bu konuların gerçekleşeceği, sizin güç kuvvet kazanacağınız bir durum var. Hanenizden çıkacak büyük bir ödeme var. Bu sizi biraz zorlayabilir ama iki parça halinde ödeyeceksiniz bunu. Sıkıntınızı e, kısa vadede aralığın ortasına kadar gidereceksiniz olarak gözüküyor. Bir anne duası veya bir yakın kadın akrabanın duasıyla birlikte bir işinizin kolaylaşması, bu borç ödenmesinden kurtulmanız söz konusu. Hayatınızdan çıkan bir kişiyle tekrardan görüşmeniz var. Üç ayrı kısmet yine burada hanenizde yine bekliyor arkadaşlar. Dediğim gibi iki ayrı dileğiniz vardı. Birisinde toplu para kısmeti, birisinde de kısa sürede alacağınız sevindirici bir haber ki aralığın ilk haftasını gösteriyor bu durum. Evet, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Koç ve yükselen koçlar için Aralık ayının ilk on beş gününü yorumladık. Bu arada arkadaşlar bu videolar aralığın öncesinde yayınlıyorum. Size bir Aralık'ta bir müjdem olacak. Yine Damla Nur Hanım'la ortak bir proje size hediyeleri olacak. Bu konuda bir Aralık'ı bekleyin derim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.